Bir tane A dört kağıdı, bir e-mail numarası, üzerine M İ T tespitidir yazıyor. Çoğunda zaten kullanıcı adı, şifre bilgileri bir kısımda yok bile. Sadece bu evraklarla, M İ T tespitleriyle halen daha yürüyen yargılamalar var. Bırakın soruşturma açmamayı. Fakat Anayasa Mahkemesi bunu sanırım özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi özeli için kaleme alınıyor bu karardaki bu satırlar. Hatırlarsanız Yalçınkaya dosyasında da Türk hükümeti savunma yaparken biz Bank Asya'da hesap açtığı için ya da işte bylock indirdiği için terör cezası vermedik. Terör örgütü üyesi olduğu için Bank Asya'da hesabı var gibi böyle bir enteresan savunma yapmıştı. Aynı mantık aslında bu karardaki de. Yani biz bylock indirdiği için ceza vermedik, kategorik bakmadık diyor. Örgüt üyesi olduğu için bylock indirmiştir diye düşünüyoruz diyor. Ama bir diğer taraftan altı buçuk yıldır yaşanan fiili gerçekliği tamamen yok sayarak biz indirdiği için kimseye zaten soruşturma dahi başlatmadık adli merciler olarak diyor. Çok özür dileyerek söylüyorum. Bu koskocaman bir yalan. Halen daha devam eden yargılamalar var.